Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz profesyonel koç, eğitmen ve danışman Dicle Doğancıoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkürler.
Merhabalar.
Merhaba.
Bize kendinizden bahseder misiniz ve koçluk ile eğitmenlik sizin için neyi ifade etmektedir? Biraz anlatır mısınız?
Hı hı. Öncelikle kendimden bahsedeyim isterseniz Nesrin Hanım. Dicle Doğancıoğlu ismim. Ankara'da yaşıyorum. Normalde İzmir'de büyüdüm. Sonrasında İstanbul'da üniversiteyi okuduktan sonra da iş için Ankara'ya taşındım. TÜBİTAK'ta iş hayatına başladım Avrupa Birliği projelerinde. Sonrasında da kurumdan ayrılarak kendi şirketimi kurdum. Avrupa Birliği projeleriyle ilgili danışmanlık yapıyorum şu an kurumlara, bakanlıklara ve şirketlere.
Ne güzel.
Aynı zamanda eğitmenlik şapkam da var. Dolayısıyla değişik şapkalar takmayı öğrendim bu süreç içerisinde profesyonel hayatta. Bunun içinde profesyonel koçluk da, eğitmenlik ve danışmanlık olarak da sayabiliriz. Ben buraya nasıl geldim, nasıl başladım isterseniz ondan bahsedeyim. Açıkçası kendi kişisel gelişim merakımla başladı. Ben bir öğrenme tutkunuyum ve bağımlısıyım. Ve kendimi geliştirmek, tanımak amaçlı da çeşitli eğitimler almaya başladım. Ve koçluk eğitimi aldım. Bu koçluk eğitimi benim hayatımı değiştirdi. Sonrasında da kendimde gördüğüm faydaları başkalarına da rehberlik edebilmek adına profesyonel düzeye taşıdım. Şu anda profesyonel koç olarak devam ediyorum hayatıma.
Ne güzel. Tebrikler, çok başarılar. Koçluk ve terapi arasındaki fark nedir?
Bu çok sık karşılaştığım bir soru aslında. Siz koçlar ne yapıyorsunuz, terapi mi yapıyorsunuz diye. Şöyle söyleyeyim. Terapi aslında hem psikologların hem de psikiyatristlerin alanı ve daha ziyade geçmişle ilgili çalışırlar terapistler. Ve terapide de özellikle geçmişte yaşanan travmalar, duygusal bozukluklar veya olaylara odaklanılarak onları çözmek hedeflenir. Koçluk ise şimdi ve geleceğe dairdir. Aralarındaki en büyük fark odur. Biz geçmişle uğraşmayız. Geçmişle uğraşmak psikolog ve psikiyatristlerin işi. Biz insanların hayatı daha iyi nasıl devam edebilir, nasıl daha iyi bir yol haritası belirlenebilir, o alanda devreye giriyoruz.
Çok güzel. Bir kişi neden bir koçla çalışmayı tercih etmeli? Herkes koçluk almalı mı? Koçluk herkese uygun bir süreç mi?
Evet. Koçluk aslında herkesin işine yarayabilecek bir süreç ve bir stratejik model süreç. Dolayısıyla da koçluk hangi insanların işine yarayabilir? Ben ne yapıyorum? Neredeyim? Nereye gitmek istiyorum?
Hedeflerime nasıl ulaşabilirim? Bu gibi kafasında sorusu olan aslında herkes için faydalı bir süreç. Bunu söyleyebilirim. Bu süreçte bence en önemli şey kişinin bu sürece açık olması, niyetli olması ve bu sürece gönülden inanması. Çünkü koçluk zorla yapılan, yaptırılan bir süreç değil. Bir yol arkadaşlığı. Koçluğu öyle tanımlayabiliriz. Ben danışanlarımın yol arkadaşı oluyorum ve gitmek istedikleri yolda onlara eşlik ediyorum. Dolayısıyla da koçluk herkes için uygun olabilir ve faydalı olabilir. Çünkü çok etkili bir dönüşüm aracı. Yeter ki insanlar buna güvensin, inansın, istekli ve gönüllü olsun.
Harika. Koçluk seansları genellikle nasıl ilerliyor? İlk görüşmede neler yapılıyor?
Evet, bu da çok merak edilen konulardan bir tanesi.
Bir konu.
Koçlukta ilk biz danışanımızla koçluk almaya karar veren kişiye biz danışan diyoruz. Danışan geldiğinde bir kimya görüşmesi yaparız. Bu bizim günlük hayatımızda da çok sık kullandığımız kimyamız tuttu.
Tabii.
İyi bir kimyamız var, elektriğimiz var. Biz de aynen ona bakıyoruz aslında. O enerji ve elektriğe bakıyoruz. Bir 30 dakikalık yaklaşık bir kimya görüşmesi yapıyoruz. Orada danışan hem koçu merak ettiklerine sorabiliyor. Birbirimizi tanıyoruz. Ben de danışana bazı sorular soruyorum ve birlikte biz bu yola çıkmaya niyetli miyiz, istekli miyiz onu belirliyoruz. Bu kısa görüşme sonrası eğer bir mutabakat varsa biz danışanla bu sefer keşif görüşmesi yapıyoruz. Bu süreç daha uzun bir süreç. Yaklaşık 1,5-2 saat sürebiliyor.
İkinci basamak.
Danışanın hem kendini keşfetmesi, daha iyi tanıması, hem de bizim koç olarak danışanı daha iyi tanıyabilmemiz için aslında yine sorularla yapılandırılmış bir süreci kapsıyor keşif görüşmesi de. Danışan nerede, mevcut durumu ne, nereye gitmek istiyor, hayattaki hedefleri ne, koçluktan neler bekliyor, bu süreçten neler bekliyor ve biz koç olarak danışanımızdan neler bekliyoruz? Sürecin akışıyla ilgili bilgi verdiğimiz bir keşif görüşmemiz var. Sonrasında da normal görüşmelerimiz, koçluk görüşmelerimiz başlıyor.
Harika. Ödevler veriyorsunuz çünkü, değil mi? Dikkat etmesi gereken şeyler oluyordur muhakkak. Farkındalığını biraz daha yükseltmesi gerekiyor bu kişinin.
Şöyle söyleyeyim Nesrin Hanım, koçlukta aslında çok herkesin kendi bir kişisel yolculuğudur koçluk. Dolayısıyla da herkesin biz koçlukta biricik ve eşsiz olduğuna inanırız.
Kişiye özel.
Kişiye özel bir yolculuktur koçluk.
Bu yolculukta biz onların yol arkadaşı oluruz, eşlikçisi oluruz ve güçlü sorular sorarız. O güçlü sorularımız farkındalığa sebep olur.
Nokta atışı oluyor, değil mi?
Evet, güçlü ve yapılandırılmış sorularımızla, metotlarımızla uyguladığımız teknikler var, araçlar var. O araçlarla farkındalık yaratırız danışanda ve o farkındalıkla danışan sonrasında ne gibi şeyler yapabilir? Önümde hangi fırsatlar var, olanaklar var? Ben bunları nasıl değerlendirebilirim? Nasıl aksiyon alabilirim? Bununla ilgili yol haritası belirleyebiliyor.
Harika. Peki kişisel gelişim üzerine eğitimler düzenlerken katılımcıların öğrenme tarzlarını nasıl dikkate alıyorsunuz?
Evet, bu da aslında bir eğitmenin eğer sektöründe başarılı ve iyi olmak istiyorsa çok dikkat etmesi gereken bir şey. Herkesin farklı öğrenme tarzları var. Kimisi işitsel öğrenir, kimisi görsel öğrenir, kimisi yaparak öğrenir, yani dokunarak öğrenir. Dolayısıyla da ben kendi eğitimlerimde, kişisel gelişim eğitimlerimde bütün bu teknikleri harmanlamaya çalışıyorum. Çünkü karşımdaki grup çok farklı kişilerden oluşabiliyor. Onları bazen tanımak için ön bir test uygulayabiliyorum. Görsel, işitsel, dokunsal, sadece okuma ve yazma odaklı mı? Bunları hani gruplayabiliyorum tabii ki. Bunu yapma fırsatım olmadığı zamanlar olduğunda da bu metotları harmanlayarak eğitimimin içeriğini, metotları ve araçları zenginleştirmeye çalışıyorum. Bunun içinde hikayeler var, metafor kullanımı var, oyunlaştırma var, vaka çalışmaları var, grup çalışmaları, bireysel çalışmalar gibi çok farklı tekniklerle eğitimlerimizi herkese hitap edebilir ve herkesin eğitimin sonunda cebine bir şey koyduğu, bir kazanımla ayrıldığı hale getirebiliyoruz.
Ne güzel. Peki eğitimlerinizi daha etkili hale getirmek için neler yapıyorsunuz? Koçluk yaparken en sık karşılaştığınız yanlış inanışlar nelerdir?
Şimdi eğitimlerimi daha etkili hale getirmek için açıkçası benim bu hayatta inandığım bir şey var. O da geri bildirim almak. Geri bildirim almak ve vermek aslında çok kritik bir ve çok da yanlış bilinen bir şey. Geri bildirim vermeyi herkes eleştirmek olarak algılar. Halbuki geri bildirim vermek eleştirmek kesinlikle öyle.
Memnuniyet de ifade eder, tabii.
Çok haklısınız. Dolayısıyla eleştirmek değildir. Dolayısıyla ben katılımcılarımdan geri bildirim alıyorum. Onların geri bildirimlerine göre de hem eğitimimin içeriğini, kullandığım araçları, yöntemleri güncelleyebiliyorum, revize ediyorum. Yeni araçlar çıktıysa onları ekliyorum. Daha eğlenceli, daha keyifli, tabii ki bilgi dolu bir halde onlara sunabiliyorum.
Koçlukta da evet, herkesin koçlukla ilgili söyleyeceği birçok şey vardır bildiği. Bunları hani biz günlük hayatta da biliyorsunuz ne deriz? Yanlış bilinen doğrular. Dolayısıyla da açıkçası koçluğu bir tavsiye veren bir süreç olarak ya da koçu öyle tanımlayabiliyorlar. Biz koç olarak asla tavsiye vermeyiz, öğüt vermeyiz. Biz kişilerin aradıkları cevapların kendilerinde olduklarına inanırız ve o cevapları bulmalarına da sorduğumuz güçlü sorularla, farkındalık yaratarak aslında rehberlik ediyoruz. Onun dışında yaşam koçu musunuz diye soranlar çok oluyor. Ne koçusunuz diye. Kariyer koçu musunuz, yaşam koçu musunuz? Profesyonel koç aslında en çok basketbol koçu musunuz diyenler bile oldu Nesrin Hanım, öyle söyleyeyim.
Şimdi koç deyince basketbol akla geliyor, değil mi?
<laughs> Aynen.
Eski dizilerden falan akılda kalan.
Doğrusunuz. Dolayısıyla da basketbol koçu sahada bir oyuncunun yeteneğini göstermeye ve göstermesine aracılık ederken biz koçlar olarak insanların yeteneklerini yaşamda en iyi şekilde ortaya çıkarabilmelerine, yani kendi potansiyellerini keşfedip bunu geliştirip daha iyi, yani güncel bir tabir vardır, en iyi versiyonum diye bir tabir var biliyorsunuz.
Doğru. Tabii.
Bir insanın içindeki en iyi versiyonu ortaya çıkarmak için yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Harika. Peki motivasyon kaybı yaşayan bir kişiyle çalışırken hangi teknikleri kullanıyorsunuz?
Bu da yine günümüzde en çok karşılaştığımız şey, insanların motivasyonları her zaman düşük.
Çok. Maalesef. Maalesef.
Hem içinde yaşadığımız dünyanın koşullarıyla da alakalı. Şimdi motivasyon kaybının aslında sebebini öğrenmek önemli. Nereden geliyor?
Kaynak nedir?
Kaynağı nerede? Genellikle motivasyon kaybı <clears throat> veya düşüklüğü şundan kaynaklanıyor. Ya kişinin kendine koyduğu hedef çok büyük ve ulaşılamaz ya da koyduğu hedef gerçekçi olmayabiliyor. Dolayısıyla da biz burada kişinin hedefini tekrar netleştirmesi için çalışıyoruz onunla.
O hedef birazcık kabiliyetin üstünde olabilir, değil mi? Yani bence. Çünkü olursa yanlış hedef. Ama yani birazcık challenge olursa biraz daha motivasyonu kuvvetli olur, biraz daha çalışabilir.
Çok haklısınız. Hedef her zaman böyle bizim üstümüzde, bir adım daha üstümüzde olan bir şey olarak tanımlanır tabii ki. Çünkü orası varılması, ulaşılması istenilen yerdir, hayal edilen yerdir. Burada da içsel ve dışsal motivasyon diye iki farklı kavram var. Biraz onlardan bahsedebilirim isterseniz.
Lütfen.
İçsel motivasyon kişinin içinden gelerek ve isteyerek Aslında bir şeyi yapmasıdır. Dışsal motivasyondaysa genellikle ya bir ödül vardır. Bir ödülü almak için insan harekete geçer. Çünkü motivasyonun aslında kelime şeyi harekete geçmektir. Bu bir ödül insanı harekete geçirebilir. Ceza almamak için harekete geçebilirsiniz.
Evet.
Veya karşı tarafın beklentilerini, başkalarının beklentilerini gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Bunlar dışsal motivasyonlar. Tabii ki bizim bir hedefimiz varsa o yolda motive olmamız için hem içsel hem de dışsal motivasyona ihtiyacımız var. Bunu bir şeye benzetebiliriz aslında.
Metafor yapabiliriz.
Metafor yapabiliriz.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim. Bir araba hayal edelim ve bu arabayı çalıştırmak için ne yapıyoruz? Marşa basıyoruz, değil mi? Bu bir itici güç. Arabayı harekete geçirmek için gerekli bir güç. İşte biz buna dışsal motivasyon diyoruz. Ancak o aracın bir otobanda 80 ile 90 ile veya 100 ile hız limitleri neyse o yolda gitmesi için içsel motivasyona ihtiyaç vardır. O motorun o sürekli bir şekilde aynı hızda devam ediyor ve yolculuğu sağlıklı bir şekilde, güvenli bir şekilde devam edebiliyor olması gerek ki o hedefine, yolculuğun sonuna varabilsin. Bu tamamen içsel motivasyonla olabilecek bir şey. Orada da şoför devreye giriyor biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Şoförün hem deneyimi, dikkati, bunlar çok önemli. Dolayısıyla bir hedefe varmak için motivasyon gerçekten önemli. Motivasyon için de içsel ve dışsal motivasyonun beraber birbirini tamamlayacak şekilde olması gerekiyor.
Kesinlikle içsel motivasyon çok mühim. Gerçekten verimliliği çok arttırıyor çünkü. Yani katma değerli işler üretebiliyorsunuz. Ve bu dışsal motivasyonlar içerisinde değer görmek, takdir edilmek bu insanın ruhunu besliyor.
Kesinlikle çok haklısınız. İçsel motivasyon tabii ki eğer bir hedefe, bir amaca ulaşmak için içsel motivasyonun yüzdesi çok önemli.
Çok önemli.
Neden derseniz de bir işi eğer başarılı kılabilmek istiyorsanız ya da sürdürülebilir kılmak istiyorsanız o işi içsel motivasyonla gerçekleştirmek önemli. Ama o marşı almak için de dıştan tabii ki bir motivasyona insanoğlu olarak tabii ki her zaman ihtiyacımız var.
İhtiyaç. Kesinlikle. Peki koçluk ve eğitmenlik alanında gelecekte neler görüyorsunuz?
Bu süreç de aslında değişmeye başladı. Neyle değişmeye başladı? Pandemiyle. Tüm hayatımızı etkiledi biliyorsunuz pandemiyle. Eğitim alanı da, eğitim sektörü de dijitalleşti. Yani online eğitimler çok fazla olmaya başladı. Pandeminin sonrasında hibrit eğitimler, yani hem yüz yüze hem online'ın karışık olduğu sistemler yine oldu. Koçlukta da öyle, yüz yüze koçluk ve online koçluk inanılmaz derecede gelişti. Ben şu an koçluklarımın neredeyse %90-95'ini online yapıyorum.
Hem yurt içi hem yurt dışından danışanlarım var. Onların uygun saatlerine göre online'da bir platform aracılığıyla buluşup görüşmemizi gerçekleştirebiliyoruz.
Ne güzel.
Dolayısıyla dijitalleşen bu dönemde bizim de teknolojik araçlardan yararlanıp en iyi şekilde süreci danışanların veya müşterilerin yararına kullanmak koç ve eğitmenler olarak görevimiz diye düşünüyorum.
Harika. Dicle Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak kariyerine başlamak isteyen biri için hangi tavsiyelerde bulunursunuz?
Sadece kariyerine değil aslında çalışan, okuyan herkes için bence kendilerine sormalarını tavsiye edebileceğim ilk soru şu olur. Benim bu hayattaki yaşam amacım ne? Ben bu hayatta hayata niye geldim? Nasıl bir fark yaratabilirim? Ve insanlar için, bu dünya için, daha da büyük bir perspektifte evren için neler yapabilirim? Hangi potansiyele sahibim? Bu gibi soruları kendilerine sorarak ve yeteneklerini de sorgulayarak, güçlü yanlarım neler, yeteneklerim neler, bu hayatta benim gelişim alanlarım nerelere olabilir, ben nerelerde kendimi geliştirebilirim ve fayda sağlayabilirim? Bu gibi soruları sorarak kendilerine uygun dalları, alanları ve meslekleri seçebilirler.
Harika bir mesajdı. Efendim, katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar, şeref verdiniz, çok mutlu ettiniz bizi.
Ben teşekkür ediyorum konuk aldığınız için. Sizinle sohbet etmek çok keyifliydi Nesrin Hanım.
Çok naziksiniz efendim.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz profesyonel koç, eğitmen ve danışman Dicle Doğancıoğlu'ydu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.